Birleşmiş Milletler raporuna göre yüz binden fazla insan bu çatışmalar nedeniyle hayatını kaybetti. Suriye'den kaçmayı başarabilenlerse çevre ülkelerdeki mülteci kamplarına sığındı. İşte bugün biz de Şanlıurfa Harran Konteyner kentinde burada yaşayan Suriyelilerin hayatlarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Harran, Şanlıurfa'nın altmış beş bin nüfuslu ilçesi. Son iki buçuk yılda bu tarihi ilçenin nüfusu artık daha da kalabalık. Çünkü Suriyeli mültecilerin ya da yetkililerin deyimiyle misafirlerin kaldığı kamplardan biri Harran'da bulunuyor. on dört bine yakın Suriyelinin yaşadığı bu kampta bizlere Harran Kaymakamı Selami Yazıcı ile Afet ve Acil Durum Yönetimi görevlileri eşlik etti.
Gelen kardeşlerimizi, Suriyeli misafirlerimizi kesinlikle mülteci olarak görmüyoruz. Onlar e, savaş mağduru ve bizlere sığınan e, kardeşlerimiz, misafirlerimiz olarak görüyoruz. Ve tamamen insani boyutta kendilerine yaklaşıyoruz. E, ayrıca burada yaşayan insanların kendileriyle akrabalık bağları da var. Hem dilleri ortak hem dinleri ortak. Dolayısıyla biz kendilerine bu şekilde yaklaşıyoruz ve kendimizi adeta ensar yerine koyup kendilerini de muhacir olarak görüyoruz.
Kampta kalanlar için ana vatanını geride bırakmak oldukça zor olmuş. Çaldığımız her kapının ardından bambaşka bir dram çıkıyor.
أنا بيتي بجنب العيادة، الكلينيك تبعي.
Kliniğim ve evim yan yanaydı.
لما اجوا عرفوا أنا
Benim muhalifleri iyileştirdiğimi öğrendiklerinde keskin nişancılar hepsini vurup yaktılar.
الناس
Ben de ailemi alarak kaçmak zorunda kaldım. Bize Suriye'deki okullarımızda Türkiye Suriye'nin düşmanıdır diye öğrettiler.
هم أعداء الشعب السوري.
Geldikten sonra gördük ki böyle değilmiş. Tam tersiyle karşılaştık.
Kamplarda bu zamana kadar yedi bin doğum gerçekleşmiş. Udey bebek de onlardan biri. yirmi beş gün önce doğmuş. Savaştan, acılardan, yaşananlardan habersiz annesinin kucağında uyumaya devam ediyor. Udey'in babası ise Suriye ordusunda yüzbaşıymış. Rütbeyi, parayı, her şeyini şerefi için bıraktığını söylüyor.
طبعا نحن أعطونا أوامر انه نقتل الشعب، نضرب الشعب، الشعب كان يطلع مظاهرات سلمية، كنا نحن
Halkı vurma emri verdiler. Ben buna razı olmayıp askerliği bıraktım ve muhaliflerin tarafına geçtim.
درعا يطلع واعطونا أوامر نقتل الشعب. صحيح الكلام، يقتلون الناس.
Askerler oradaki insanlara bıçakla işkence ediyor. Benden daha üst rütbeli bir albayın askerlere kadınları tecavüz etme emri verdiğini kendi kulaklarımla duydum. Tabii ben buna razı olamazdım.
اغتصبوا النساء. ما أنا أكثر شيء كنت خاف على أولادي.
Ben orada savaşıyordum.
طيران خاف على أولادي، يعني أولادي كانوا
Yaralı olduğum için buradayım. Buraya gelmemizdeki diğer bir sebep çocuklarım.
وزملائي ورفقاتي شفت كثير شفت.
Onlar kalkan uçak seslerinden korktuğu için buraya kaçtık.
أنا مصاب، أنا مصاب بالحرب هنيك.
Kampta dolaştıkça büyük acılar ve büyük sevdaların kol kola olduğunu görüyoruz. Nermin Ahsen ve Üsame Hilal bir ay önce kampta evlenmiş. Suriye'de güvenli bir bölgede yaşayan Nermin, ülkesini terk etmek zorunda kalan Üsame'ye kavuşmak için her şeyinden vazgeçmiş.
جيت لعند جوزي،
Onu sevdiğim için her şeyi bırakıp geldim.
جيت لعند جيت لعند خطيبي، ودل على علم الثورة
Yeni gelin olanlar beyaz giyer ama ben bu renkleri giyiyorum.
ألوان
Çünkü Özgür Suriye Ordusu'nun renkleri bunlar.
تبع الحرية مو تبع بشار.
Halime Kürdi ise Suriye'deki savaşta oğlunu ve gelinini kaybetmiş. Yaralı torunu öldü zannedilerek cesetlerin arasına atılmış. Ölmediği fark edilince nine ve torunu Türkiye'ye sığınmış.
الله يوفقك وييسر أمرك، الله يخلصنا من بشار وأعوانه يا رب.
Allah Beşar'ı başımızdan def etsin. Her şeyimiz gitti. Evler çoğu yerde bitişik, ölülerimizi bile bir ay sonra yıkıntılardan çıkarabiliyoruz. Allah Türkiye'nin makamını yükseltsin.
الله يهد بشار.
iki bin konteynerin yer aldığı kampta sığınmacıların ibadetlerini yerine getirmesi için iki cami bulunuyor. Suriye'deyken imam olarak görev yapanlar aynı zamanda bu camilerde çocuklara Kur'an eğitimi veriyor. Suriyeliler için dünyada olup bitenden, özellikle ülkelerinden haberdar olmak çok önemli. Mülteciler ülke haberlerini kampa kurulan internet kafelerden ve uydudan yayın yapan Suriye kanallarından takip edebiliyorlar. Bir yandan gündelik işlerini halleden Suriyeliler, diğer yandan da mülteci psikolojisinden çıkmak için kişisel bakımlarını ihmal etmiyor. Sığınmacılar alışverişlerini konteyner kentte bulunan marketten AFAD tarafından verilen kredi kartları ile yapıyorlar. Daha önce yaşanan yemekhane sorunları da bu sayede çözülmüş. Bu kampta tam üç tane market bulunuyor. Elimde görmüş olduğunuz bu kartlara aylık kişi başı yüzer lira yükleniyor. Ve Suriyeliler bu kartlarla alışveriş yaptıktan sonra konteynerlarında kendi yemeklerini kendileri kolaylıkla yapabiliyorlar. Türkiye'de bulunan tüm kampların sağlık ünitelerine günde ortalama sekiz bin kişi gidiyor. Konteyner kentteki hastane Türkiye'deki tüm kamplar içinde belki de en iyisi.
Kampta binlerce çocuk var. Çekimler sırasında kimi bayram şekerini paylaştı, kimi evine davet etti. Üstelik o sımsıcak kahkahalarını ve bitmeyen neşelerini de bizden esirgemediler. Sığınmacı çocukların Türkiye'ye ilk geldikleri günlerde yaşadıkları eğitim problemi de artık çözülmüş görünüyor.
altmış dört derslik üç tane okulumuz var burada. Burada e, sabah ve öğlen olmak üzere ikili öğretim veriliyor. Ana sınıfından liseye kadar e, burada e, öğrencilere e, eğitim ve öğretim verilmekte.
Yani şu an burada kaç tane öğrenci eğitim alıyor?
Yaklaşık dört bin beş yüz öğrencimiz var burada. dört bin beş yüz öğrenciye burada eğitim ve öğretim verilmekte.
Peki yani müfredat Suriye müfredatı diyebiliriz, öyle değil mi?
Evet, müfredat Suriye müfredatı.
Türkiye'deki bu yirmi bir kampta sosyal tesisler bünyesinde halı dokuma, el sanatları, resim, dil, cam işçiliği gibi üç yüz otuz kurs bulunuyor. Kursiyerlerden Fevzi Hacuri'nin Atatürk tablosu göz kamaştırıcı.
Türkiye'de yaşıyorum. Şu an burada en çok ne değerli? Bu insan değerli, bu bayrak değerli. Onun için ben ikisini birleştirdim resimde. Ben buradayım ama yüreğim orada. Vatanım Suriye, çocuklarım hala orada yaşıyor.
Bu bayram Suriyeliler için biraz daha hüzünlü geçiyor. Çünkü önceki bayramlar yanlarında olan sevdikleri şimdi yok. Dileriz bu bayram Suriyelilerin ülkelerinden ayrı geçirdikleri son bayram olmuş olur.